Tekrar başlat diyelim bakalım. Şimdi şu anda bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Sen gene nereden geldin oğlum? Sen gene nereden geldin? Oğlum her yerden bir şey geliyor. Oy. Buradan çekil ya. Ya kedi. Çekil. Hoş geldiniz arkadaşlar. Beni hatırlama ihtimal yok, ben hatırla oyun kralı. Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Yayında bir sıkıntı var mı? Onun bilgisini rica ediyorum ya. Donuyor mu? Kasma bir şey var mı? Yavaş geldi öyle, yavaş. Hemen üstümüze atlıyorsun sen de. Gelin tekrardan.